Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere çok sevdiğim bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Ee, benim yaklaşık olarak sekiz senedir ehliyetim var. on sekiz yaşıma girdiğimde almıştım. İyi ki de almışım aslında o zamanlar. Annem hemen alalım demişti. Ee, bizim evimizde araba yok. Ve şu anki süreçte zaten pandemi, ekonomik kriz vesaire derken araba almak da biliyorsunuz ki çoğu insan için imkansız gibi bir şey. Ee, ve ben araba kullanmayı çok seviyorum ama şöyle de garip bir durum var. on sekiz yaşında ehliyeti aldım. sekiz senedir cüzdanımın içinde durur. Bir kere bir araba kullanmışlığım yok. Yani bir kere denemiştim dayımın arabasını ama o da düz viteste. Daha sonra ben çok heves edince arkadaşım beni kendi otomatik vites arabasıyla birkaç tur gezdirdi. Bana verdi arabayı işte yakın mesafede kendi evimin önündeki sokaklarda falan. Böyle bir on beş yirmi dakikalık iki üç gece. Ben o şekilde bir araba kullanma aşkı içimde doğdu. Çok keyifli çünkü. Daha sonra Allah'ım ne yapsam ne yapsam. Bir gün çok yağmur yağıyor ama felaket yağmur yağıyor. Ben de kimden duyduğumu hatırlamıyorum. Gene bizim çalıştığım yerden bir arkadaşım söylemişti galiba. Moov diye bir uygulama indirdim. Bu böyle şey gibi düşünün. E, Martı'nın araba versiyonu. Q R kodla arabayı açıyorsun, kullanıyorsun, kullandığın kadar da ödüyorsun. Yani taksiyle aynı parayı veriyorsun çoğu zaman hatta. Ben de böyle tam işten çıktım, felaket yağmur yağıyor. Erkek arkadaşımın yanına gideceğim. Taksi bulmak imkansız. Deli cesareti. Gerçekten <laughs> deli cesareti. Ben yaptım. Siz yapmayın. Yağmurlu günde eğer araba kullanmayı çok iyi bilmiyorsanız binmeyin. Uygulamaya bir girdim. Bir arka sokakta araba var. Aman dedim ya Eylül git bakalım. Arabanın yanına kadar git. Kafamda şey var. Arabanın yanına kadar git. Bir bak. Hani böyle iki aracın arasında böyle çok sıkışık değilse, işte rahat çıkabileceğin bir yerdeyse kiralarsın. Neyse ben işte haritadan takip ede ede arabayı buldum. Önü arkası boş. Dedim ki ben buradan çıkarım. Arabaya bindim. Arabayı çalıştırdım. Daha sonra bu bana araba çalıştıran arkadaşımı aradım. Dedim ki ben dedim neredeyim bil bakalım. Neredesin Eylül diyor. Dedim ki ben dedim şu an Moov kiraladım. Efe'ye doğru gidiyorum. Erkek arkadaşım.
Sen deli misin? Nasıl yağmur yağıyor görmüyor musun? Nasıl cesaret edersin? Dikkatli git, haber ver. Bir ton laf etti bana. Neyse ben tın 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 tın. Zaten yağmur var, İstanbul trafiği malum sıkışık. Açtım müziğimi, yavaş yavaş gidiyorum tın tın. Neyse gittim öyle yavaş yavaş. Bir güzel arabayı da park ettim. Sonra işte oradan çıkışta da araba buldum. Onunla da eve <laughs> döndüm. Ben şöyle söyleyeyim size, Moov benim elim ayağım oldu. Özellikle karantinada evde olduğumuz dönemde çok bunaldığımda yakınlarda araba varsa çıktım böyle turladım en azından sahilde falan, bir nefes aldım, hava aldım. Gerçekten çok efsane bir uygulama. Yani tabii ki de benim gibi bir kanala Moov reklam vermedi yani bu kadar takipçili kanala. Hani bunun reklam olmadığına emin olabilirsiniz. Eğer evinizde araba yoksa ya da işte ne bileyim evinizdeki araba düz vitestir ve siz otomatik vitese alışkınsınızdır gibi. Babanız arabayı vermiyordur. Abinizin arabası vardır, kullandırtmıyordur. Birazcık da cesaretiniz varsa çok güzel uygulama. O kadar rahat ki biniyorsun taksi gibi gittiğin yere kadar. Ne kadar yazdıysa bitti, hop. Tek kötü yanı sadece kredi kartı geçiyor. Yani banka kartları falan olmuyor. Bir tane kredi kartınız olması lazım. Ama şey güzel mesela. İşte Turkcell'lere, Multinet'lere belli başlı kodlarla yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş indirimler falan oluyor genelde. Takip etmek lazım. Bir ara Zomato'da kodlarla bir liraydı işte yirmi dakikalık yolculuk. Ee, başka? Şey güzel, e, otomatik vites arabalar var. Düz vites arabalar da var. Ben genelde otomatik, genelde değil yüzde yüz otomatik <laughs> kiralıyorum. Düz viteste yanımda kimse yokken bilmediğim bir arabayla İstanbul'da tek başıma hayatta cesaret edemem. Ne olur ne olmaz. Yine de tabii ki de uyarımı yapmam lazım. Ne olursa olsun isterseniz sürekli araç kullanıyor olun. İstanbul'daysanız ya da büyük bir şehirdeyseniz biliyorsunuz ki insanlar çok canavar. Emniyet kemerinizi takmadan o arabalara binmeyin. Elinizde telefonla o arabalarda araç kullanmayın. Çünkü siz ne kadar dikkatli olursanız olun, karşı taraf dikkatsizse bir aksilik çıkıyor illaki. O yüzden çok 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 dikkatli olmak lazım. Ee, ama dediğim gibi Moov, buraya da bir, bir yere yazarım artık herhalde ya da işte logosunu koyarım bir şekilde. Uygulamayı bir indirin, bir bakın derim. Ona benzer birkaç uygulama daha var. Onları henüz test etmedim. Test edersem ve beğenirsem tabii ki onları da öneririm. Ee, birkaç sitede şikayet okudum Moov'la alakalı ama Ben onların şikayet ettiği hiçbir şeylere karşılaşmadım. İşte müşteri temsilcisine bağlanmakta zorlandıklarını söylüyorlar. Ben ne zaman arasam bir iki dakikaya bir şekilde bağlanabiliyorum. İşte araçlarda genelde çok büyük sıkıntılarla karşılaştıklarını söylüyorlar. Benim karşıma hiç öyle kötü durumda bir araç çıkmadı. Ya tabii ki şöyle düşünün. Herkesin kullandığı bir uygulamada arabayı pis bırakan da çıkar. Arabayı çizip bırakan da çıkar. Çünkü yani dediğim gibi insanlar manyak. Ee, arabaya hoyratça, hoyratça mı denir? İşte kötü davranan insanlar elbette var. Ama mesela şeyi düşünmek lazım. Yani herkesin arabası yok ama arabaya ihtiyacı olabiliyor. E nasıl benim oluyorsa karşımdakini de düşünmem gerek. O yüzden böyle şeylerde, ortak kullanıma sahip şeylerde aslında biraz da böyle herkesi düşünerek hareket etmek lazım diye düşünüyorum. Ben bindiğim zaman öyle yapıyorum. Ben böyle bulsaydım arabayı ne yapardım diye düşünüyorum. Sinir olacağım bir şekilde bırakmıyorum gibi. Öyle bugün size öyle bir uygulama önereyim. Boş boş konuşayım istedim. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, çan işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapın, beğenin. Yorumlarda buluşalım hatta. Arabayla ilgili anılarınız varsa falan anlatın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.